Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kraliçeyi Kurtarmak kitabını inceleyeceğiz. Kitabımız burada. Çok güzel bir kitap gerçekten. Yani okumanızı %1 milyon tavsiye ederim. Şimdi öncelikle şunu bir söyleyeyim. İki kameradan çekiyorum ben bildiğiniz gibi. Uzun videolarda şu kameraya bakıyorum. Hem edit de video içinde edit yapıyorum. Yani buradaki tabletle buradaki bilgisayar arasında bir bağlanma var. Bağladım onları. Yani bilgisayarı şu anda tabletten <laughs> tableti bilgisayardan şu an kontrol edebiliyorum. O yüzden şuraya bakacağım. Video editi falan da video içinde edit yapacağım ki zaman kaybı olmasın. Uzun bir kitap zaten. Yani ben daha ne bileyim Harry Potter'ın 500, 500, 900, 1000 sayfalık kitaplarından özetini yapacağım. <laughs> Yani onlar da acaba ne olacak? Bak merak ettim şimdi. Neyse hadi şimdi başlayalım. Kraliçeyi Kurtarmak kitabı öncelikle dışı böyle güzel ve kitabı aldığınızda içinde de böyle bir ayraç çıkıyor. Ve bu ayraçlardan en az 1 milyon tane birikmiştir. Hepsi çöptedir şu an. Yani bazılarının içinde var yeni aldıklarımın. Şimdi Kraliçeyi Kurtarmak kitabının işte dışı böyle. Vladimir Tumanov yazıyor. Türkçesini de Mine Kazmaoğlu çeviriyor. Resimleyen de Sadık Güran. Aslında içinde bölüm başları bir tane resim var. O kadar da resim yok yani. Şimdi evet. Başlayalım. Ben şu tarafa bakmaya devam edeceğim. Şimdi Kraliçeyi Kurtarmak kitabının özetini yapalım. Kitabın başrol oyuncusu Alex Fork çok zeki bir çocuktu. Okulda matematik harici tüm dersleri çok iyiydi. Bir gün okul servisini beklerken yerde etrafında rakamların yazılı olduğu bir kalem buluyor. O kalem bulduktan sonra arkasından ayak sesleri falan duyuyor ve tedirgin oluyor. Alex hızlıca okul servisine binerek oradan ayrılıyor. Kalemi ilk olarak en yakın arkadaşı olan Sam'e gösteriyor. Ancak Sam Alex'e kalemlerini takas etmeyi de teklif etse de Alex Sam'i reddedip ona her pazartesi günü olan matematik sınavına yeni kalemiyle gireceğini söylüyor. Ve vakit gelip sınavına girdiğinde ise Alex şok oluyor. Çünkü kalem kendiliğinden Alex'in elini hareket ettiriyor. Yani mesela soru var. Alex kalemi böyle tutarken mesela böyle şuradan kendi kalemimi alayım. Alex kalemi böyle tutarken bir anda kalem kendi kendine matematiği çözmeye başlıyor.
Sonra tüm problemleri kalem kendi kendine çözmeye başlıyor. Alex bu şaşkınlığını ve büyülü kalemin hemen Sam'e anlatıyor. Kanıtlarını da sunuyor. İkisi aralarında konuşurken kulak misafiri olan Vanessa da onların arkadaşları, bu büyük sırrı öğreniyor ve bir üçlü grup oluşturmaya karar veriyorlar. Neden yani Vanessa'yı dışlasalar, Vanessa olan biteni herkes anlatacak. Yani herkes bu çocukların başına uçuşacak. Yani kalem belki çalmak isteyenler de olacak. Öğle teneffüslerinde buluşup kütüphanede dünyanın en zor matematik sorularını çözmeye başlıyorlar. Bir gün Alex gerçeğin farkına varıyor ve arkadaşlarının eğlencesi yüzünden kalemin boyunun gittikçe kısaldığını fark ediyor. Onunla burada aslında bir şey kıskançlık mı diyeyim, cimrilik mi diyeyim, öyle bir şey tutuyor. Alex'in o kaleme ihtiyacı var ve arkadaşlarını da bu konuya anlatmak ister ama bir anda ağzından doğrular yerine kalem kaybettiği yalanı çıkar. Neden bu yalanı söylüyor? Çünkü arkadaşlarını çok seviyor. Yani onların kalbini kırmak istemiyor. Ama o yalan söylüyor. Alex'in içi suçluluk duygusuyla doluyor. Daha ama yalanını devam ettiriyor. Kalem bitti diyor. Kayboldu diyor. Bir zaman sonra okul dolabının gizli bölmesine bıraktığında ise kalem gerçekten kayboluyor. Yani arkadaşlarına kalem kayboldu dediğinde aslında okul dolabının içine koymuştu kalemini. Ama bir süre sonra okul dolabını açtığında bakıyor ki kalem gerçekten kayboluyor. Alex çok şaşırıyor. Eve gittiğinde her zaman kafasını dağıtmak için yaptığı şey yaparak kitap okumayı başlıyor. Ama kütüphanesindeki daha önce hiç görmediği ve yazarı belli olmayan bir kitapla karşılaşıyor. Sonra kitabın adı ise Kraliçeyi Kurtarmak tabii. Alex kitabı alıp okumaya başladığında gerçekten ilgisini çekiyor. Kraliçeyi Kurtarmak kitabında, <laughs> yani bu kitapta İdilya Krallığı'nın iyi kalpli kraliçesi olan Jaden'dan bahsediyor. Zümrüt gözleriyle merhametini yansıtan kraliçe o kadar yüce gönüllüymüş ki ülkeyi başarı ve dürüstlüğüyle neredeyse yeniden inşa etmiş. Yani ondan önceki krallar kötü yönetmiş ülkeyi ve diğer krallıklar artık bu ülkeyle takas yapmak, öyle ticaret yapmak hiç istemiyorlar ama ta ki bu Jaden gelene kadar. Öyle ki yılın belirli zamanlarında bir parti düzenliyor. Yani bir diğer krallıklarla da kaynaşmak için, kendi krallığının diğer krallıklarla da kaynaşması için bir parti düzenliyor ve rakip olan diğer ülkelerin krallığını davet ediyor.
<laughs> O düşman olan krallar öyle bir samimiyet ve dürüstlük karşısında hiç savaş açmayı bile akıllarından geçirmiyorlar. Yani demişler ya, ne demişler? Böyle bir söz vardı ama aklımda yok. Bununla ilgili bir söz vardı. İyi davranırsan, sen iyi davranırsan karşılığını iyi bulursun anlamında bayağı bir milyon tane atasözü var. Hatta belki şu olabilir o. Ne ekersen onu biçersin. Böyle bir şey de işte var öyle bir şey. Hiç savaş düşünmüyorlar. Öyle ki aralarından neydi adı? Lugubria mıydı? Lugubria krallığının kralı olan Richard haricinde. Yani Lugubria krallığının kralı Richard haricinde Richard savaşı düşünüyor. Bu arada sakın özeti oradan okuduğumu düşünmeyin. Şu anda ben hala edit yapıyorum. Sonra Richard balonun ortasında Kraliçe Jaden'a evlenme teklifi ediyor. Ama Kraliçe Jaden nazik bir dille kendisi tanımadığından dolayı ilk olarak sadece arkadaş olabileceğini belirtiyor. Yani kötü bir dille de değil. Güzel bir dille diyor ki ben seni daha yeni tanıdım. Sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum. Sadece bir arkadaş olalım diyor. Ondan sonra belki bir şeyler falan olur diyor. Sonra kibir ve öfkeden gözü dönen Rachel kendi sarayına dönerek Jaden'ı elde etme planları kurmaya başlıyor. Ve bir sabah saray görevlileri kraliçenin odasına girip baktıklarında kraliçeden yerler esmekteydi. Yani kraliçe ortada yoktu. Richard Jaden'ı kaçırmıştı ve onu zindanların en derin zindanına hapsediyor. Zindanın içinde iki kapı var. Birinden geçerse Richard'la evlenmek zorunda kalıyor. Diğerinden geçerse korkutucu canavarların olduğu mahzen kapılarının bilmecelerini bulup çıkışa ulaşmasını sağlayacak. Kraliçe Jane de tabii ki kendisini çıkışa ulaştıracak ve kapıdan geçmeyi seçiyor, evlenmeyi seçmiyor. Ve işte tam burada da hikayeye Alex sayesinde devam etmeye başlıyor. Sorulan bilmecelerin hepsi matematikle ilgili. Bak mesela şöyle, şu sayfada mesela açayım şöyle bir rastgele sayfa. 35. sayfa şura. 35. sayfaya kadar kitap dolu ama ondan sonra kitabın sayfaları bomboş. Sadece diğer hikayeler var. Çözümler yok. Bunlar çözümleri bularak kurtaracak bu kraliçeyi. Vanessa ile birlikte bilmeceler her gün kendi evinde buluşup çözmeye başlıyorlar. Yani Alex, Vanessa ve Sam ile birlikte çözmeye başlıyorlar. Ve bir süre sonra Sam'e de ihtiyaç duyduklarını ve onu özlediklerini anlıyorlar. Yani ilk başta Yani Sam'e demiyorlar. Neden? Sam'le hani Alex çok yakın arkadaş ya. O yüzden Alex'in yalanı ortaya çıkarsa Sam'le Alex'in arası bozulur diye Alex Sam'i ilk önce çağırmıyor. Ama sonra Sam'i özlüyorlar ve her şeyi anlatmaya karar veriyorlar. Bir yandan da pazartesi günleri devam eden matematik sınavları Alex'in gözünü korkutsa da kendi kendine iyi duruma geliyor. Yani artık kalemle girmiyor sınavlara. Kendi bildikleriyle matematik sınavına giriyor. Sam de ekibe dahil olduklarında çözmeleri gereken 400 tane bilmeceleri çoktan yarılamışlardı bile. Yani 200-250 tanesini çözmüşlerdi. Ama başka bir pazartesi sınavında Alex'in karşılaştığı soru onu çok şaşırtıyor. Çünkü soru Jaden ile ilgiliydi ve bilmecelerin çözülüp mahzenlerden çıkmasının belirli bir süresi olduğunu hesaplamakla alakalıydı. Ve Alex'in hesaplarına göre 4 hafta kalmıştı. Monoculus'du galiba. Bekle, kitaba bir bakmam lazım. Bir saniye. Aynen. Monoculus adlı gizli dostları sayesinde bunu öğreniyorlar. Monoculus da bunlara yardım ediyor. Bir taraftan. Monoculus'un ilk bilmecesinde tek gözlü bir yaratık ve görünüşe bakılırsa Alex'lerin tarafındaydı. Bir tane tek göz yaratık var. O da Monoculus'la birlikte Alex'in yanında. Yaz tatili gelip çatmıştı bile artık. Sorular da çözülmüştü ve Kraliçe Jaden kurtarılmıştı. Ama hala büyük bir sorun vardı. Kraliçe Jaden mahzenlerin sonuna ulaşmıştı ama son kapıda ne bekçi ne de bir bilmece vardı. İşte bundan sonra asıl macera başlıyordu. Alex, Sam ve Vanessa Weekend kampına gitmişlerdi hep beraber. Neden? Alex sınavları çok iyi getirmişti. Zaten Sam ve Vanessa'nın aileleri onları gönderiyordu. Alex sınavlarını çok iyi getirmişti ve onu gönderdiler işte Weekend kampına. Üçü birlikte Weekend kampına gidiyor ve asıl bulmacaları yeni yeni çözmeye başlıyorlardı artık. Yani bu kadar şey yaşandı ama daha kitabın bu 130. sayfasında falan. Daha çok şey yaşanıyor burada. Ve bilmeceleri bilip Kraliçe Jane'i kurtarmışlardı ama bu sefer Kraliçenin kendi ülkesine dönmeyip kayıplara karışması ve bunun yanı sıra Rachel'ın Alex ve arkadaşlarına dönüp onları tehdit etmesiyle işler iyice abartılmıştı. Yani işler iyice çığırından çıkmıştı. Yeni bulmacaların peşi sıra Rachel sonsuza kadar hapsedilebileceklerini öğrenen küçük dostlarımız arayışa düşmeye başlıyorlar. Ve ellerine geçen 16.709 rakamıyla eşdeğer bir anlam taşıyan kelimeyi bulup sihirli sözcüklerini söyleyerek Rachel'ın hapsetmek zorundadırlar. Sonunda böyle bir şey oluyor.
Ama peki bu gizli sözcük ne? <laughs> Kitabın sonunda böyle bir şey var. Bu da kitabı okumak için bu sizin bir merakınız olsun. Bu da sizin bir merakınız olsun. Bu gizli sözcük ne? Bakalım okuduktan sonra anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzun sonuna da geldik. Ama sonuna gelmeden önce bir açıklama yapacağım. Bildiğiniz gibi ben ilk videomuzda şöyle bir şey demiştim. Sadece kitaplarla ilgili konuşmayacağız ve bazı önemli insanlar olsun. Mesela Aziz Sancar, Aziz Yaşargil falan. Bunların hayat hikayelerini, kazandıkları başarılar, bunları konuşacağız. Sonra teknoloji haberleri, ilginç haberler, günlük hayatta işinize yarayabilecek haberlerden de konuşacağız demiştim ilk başta, değil mi? Demiştim. Yani hatırlamıyorsam da şuraya bir yere i butonunu koyarım. Oradan o videoyu bulabilirsiniz. Demiştim zaten. Yani o da yeni bir seri olacak. Dedektif Tayfa serisi bitti. Onun kitaplığını oluşturdum. Onun yıldızlaşmasını yaptım. Şimdi artık yeni bir seri olan Bilgi serisine başlayacağız. Yani serinin adını daha düşünmedim. Yazarsınız bana serinin adı ne olsun diye. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Umarım hepiniz videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarımda beklemeyi unutmayın. Bay bay.